Adıyaman'da inşaat işçileri arasında çıkan kürekli ve sopalı kavgada üç kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Adıyaman merkeze bağlı İndere köyü yakınlarında yapımı devam eden kalıcı konutlarda çalışan inşaat işçileri arasında tartışma çıktı. Henüz belirlenemeyen nedenlerden dolayı çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştü. Kürek ve sopaların kullanıldığı kavgada üç kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Meydana gelen olay sonrası kavga yerine gelen jandarma ekipleri incelemelerde bulundu.